Herkese selamlar. Bugün yepyeni bir konseptle karşınızdayız. Masa tenisinin dışına birazcık çıkıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi 4 tane masayı birleştirdik ve devasa bir masa tenisi masası ortaya koyduk. Oyuncularımız ise Zafer Yıldırım ve Ahmet Dolar olacak. Bu şekilde maç yapacaklar ve ben de bunu kayıt altına alacağım. Bakalım böyle bir konseptle nasıl maç ortaya çıkacak? Güzel olacak mı? Eğer güzel olursa bundan sonra arada bir böyle maç yapmayı deneriz. Siz de severseniz tabii ki de. Şimdi lafı fazla uzatmayayım ve maça geçelim. Hocam çok güzel bir masa kurduk buraya. Büyük bir masa. Siz herhalde ilk defa böyle bir şey yapacaksınız.
Herhalde yani ilk defa yapacağım. Bu da senin fikrin. Çok ilginç, değişik bir şey. Herhalde daha önce hiç ben görmedim, bilmiyorum. Sen gördün de mi yapıyorsun yoksa kendin?
Ya ben yurt dışında gördüm. Türkiye'de daha hiç görmedim.
Ha.
Eğer Türkiye'de bizden önce yapan yoksa bunun gururunu yaşayacağız yani.
<laughs> Yani birleşim yerlerine gelince top gerçi yön değiştiriyor, şey yapıyor ama olsun. Olduğu kadar yapacağız artık. Bakacağız.
Az bir şey antrenman yaptınız. Nasıl? Zevkli miydi?
Tabii tabii zevkli.
Peki artık bu konsepte geçer miyiz salon olarak?
<laughs> Yok. Kurması kaldırması çok zor bu kadar masayı. <laughs>
Ahmet abi bugün salona gelirken böyle bir şey beklemiyordun herhalde. Sürpriz oldu senin için de.
Vallahi biraz sürpriz oldu ama daha önce ben YouTube'da falan görmüştüm bu tip müsabakaları. Gayet hadi o da tenise yakın şekilde seyrediyor. Ama masa tenisinin bizim standart oynadığımızın yerini tutmuyor açıkçası. Ama bakalım.
Belki de tutar, hoşuna gider. Bundan sonra böyle istersin.
<laughs> Yani spin falan pek yapılacak gibi durmuyor burada ama bakalım.
Ahmet abi gönüllü olarak şu anda hakemlik yapacak. Ben de açı ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Bir setlik maç yapacaklar.
Ama kısa atmak yok.
Hadi. Bak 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 bak. İleri atıyor bak. Al o zaman. Al o zaman. Al o zaman.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone.
Hadi. Ha, madem öyle hile, işin içinde hile var, madem al o zaman.
No breaks, we go, go, go. Shit, it's a no, no, no. Go, go, low, low, low. Let's spin it in the 644. Cash money like 504. 2, 4. No sleep, no, no, no. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Speak up, can't say none. There ain't none. I make
Burada işin garibi ve güzelliği, karşı sahayı görmüyorsun. Görmeden bir vuruş yapıyorsun. Dışarı atma ihtimalin de var. Sahayı görmüyorsun, bir o ilginç oluyor. Bir de rakip bazen böyle geri atan kısa toplar attığı zaman üstüne çıkmak zorunda kalırsın. Çıkamadığın için sayı kaybediyorsun.
Yine burada da normal masa tenisinde olduğu gibi Zafer Hoca'ya yenildik. Ama burada daha şansım var. <laughs> Evet, çok teşekkürler.